Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Everest markasının getirmiş olduğu everpad DC-709 model tabletine yazılım yükleme veya fabrika ayarlarına dönme ayarlarını öğreteceğim. Tabletimizde yazılımsal olarak çökmeler olabilir. Yüklemiş olduğumuz programlardan dolayı bir kasılma, bir yavaşlama veya bir virüsten dolayı kaynaklanan yazılım çökmesi yaşanabilir. Bu tür durumlarda yapabileceğiniz işlemler ya tabletinizi fabrika ayarlarına çevirmek ya da yazılımını yeniden yüklemek. İlk önce yapacağınız işlem tabii ki fabrika ayarlarına geri dönmek. İlk önce tabletimiz kapalıyken, evet, tamamen tabletimiz kapalıyken yan tarafta bulunan ses artı ve power düğmesine aynı anda basıyoruz. Evet, logo geldiğinde power tuşundan elimizi kaldırıyoruz ve sadece ses artıda elimiz kalıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu logo ekranımıza geldikten sonra yapmamız gereken son bir kez ses artıya basıp ondan sonra power'a basmak ya da power'a basıp ses artıya basmak. Evet. Gördüğünüz gibi şu ekranımız karşımıza gelecek. Bu ekranda tam net görünmese de şöyle tarif edeyim size. Factory Reset yukarıdan aşağı 5. sırada olan Factory Reset bölümünü seçiyoruz. Bu aşağı yukarı yönlendirmelerini ses artı ve ses eksi tuşlarıyla yapıyoruz. Factory Reset bölümü seçilip OK diyoruz power tuşuyla. Açılan bölümde uzun bir satır var alt kısımda. Yes yazan, evet, onu seçip OK diyoruz. Evet, şu anda fabrika ayarlarına dönme ayarları düzenlendi. Sistem reboot diyor. Sistemi yeniden başlatıyoruz. Bu açılış biraz uzun sürebilir diğer açılışlara göre. Çünkü tabletin ayarları tamamen sıfırlayıp yerine getirme işlemi bu esnada yapılmaktadır.
Şu anda yanıma uzun boylu bir delikanlı geldi. <laughs> Buralar keseceğim lan kayıtta ama. <laughs> Şu an kayıt yapıyor. Buraları kesip atacağım.
Yükleniyor mesafe.
Yoksa çok uzun. Evet, şu anda tabletimiz açılmak üzere.
Ben seni görebiliyorum da ben nereye gidiyorum?
Evet, şu anda tabletimizi ilk aldığımız seviyeye geldi. Tamamen sıfır. Bütün ayarları fabrika ayarlarına dönmüş şekilde. Bir ikinci işlem ise tabletimizi yeniden yazılım yüklemek. Evet, şimdi tabletimize yeniden yazılım yüklemeden önce yapmamız gereken gerekli yazılım programını ve gerekli olan yazılımı indirmek. <clears throat> Videonun açıklamalar kısmına ben gerekli olan linkleri ekleyeceğim ya da segment.com.tr sitesinden ürüne ait indirme bölümünden de driver'ını veya yazılımını indirebilirsiniz. İndireceğiniz dosya içerisinde şu şekilde iki adet dosya bulunmaktadır. Birisi DC-709'un yazılım programı, yazılım dosyası. Bir ikincisi ise yazılımı yükleyeceğimiz program. Evet, bunları indirdikten sonra tabletiniz kapalı konumdayken ses artı tuşuna basılı tutuyorsunuz ve bilgisayarınızın bağlantı kablosunu takıyorsunuz. Evet, şu anda bilgisayar bağlandığını gösteren bir ses duyacaksınız. Şuradan da bir bakabilirsiniz. Bilgisayarımı sağ tıklayıp yönet deyin. Açılan bölümde aygıt yöneticisi ve şurada Write USB Device diye görünen cihaz bizim cihazımız. Eğer bu şekilde görmezse şöyle kaldırayım yazılımını ben. Normalde sizin bilgisayarınızda şu şekilde gelmesi gerekiyor. Bilinmeyen aygıt. Evet. Bilinmeyen aygıt şeklinde gelir. Bunu sağ tıklayıp Bir saniye, şu anda yazılım taraması yapıyor. Evet. Yazılımını tamamen kaldırdım ben. Tekrar yeniden yazılımını yükleyeceğim cihazın. Evet. Gördüğünüz gibi yazılımını bulamadı. Bilinmeyen aygıt olarak tanıdı. Şimdi biz bunun yazılımını yükleyelim. Sürücü yazılımını güncelleştir.
Sordum diyorlar.
Sürücü yazılımı için bilgisayarımda tara. Bilgisayardaki aygıt sürücüleri listesinden seçmek izin ver. İleri.
Bunlar
Disketi var. Göz at.
ne işin yazın diyorlar.
Ve buradan masa üstünde, yani indirmiş olduğumuz dosya içerisinde bulunan Rockchip
Diyorlar.
klasörün içerisinde driver, Rock USB driver bölümüne girip oradan işletim sisteminiz 32 ya da 64 bit ise ona göre, örneğin benimkisi 64 bit, içerisine girip Windows 7 ve buradaki INF dosyasını tamam deyip ileri deyin ve yüklemeniz tamamlanmış olacaktır.
Versin demiş ki paraya. Alma, para bende olacak çatır çatır. Paraya dağıtma diyor. Fazla vurgu yapma.
Evet, şu anda yükleme işlemimiz tamamlandı. Rockchip USB device şeklinde geliyor. Çıkaralım. Tekrar takalım.
Bir dakika.
Evet, tabii takarken tabletimiz açılma konumuna geçti. Kapatalım tekrar.
Demo.
Şimdi bu kardeşim.
Geldi mi? Geldi. Sen beni biliyor musun lan?
Bu arada yazılım yükleme programımızı da aktif edelim. Oradan da göreceksiniz. İndirmiş olduğunuz dosya içerisinde Pactol diye bir bölüm var. RK Pactol Exe. Bunu açtığınızda şu şekilde bir yazılım yükleme programımız gelecektir. Şimdi bu şekildeyken tabletimizi kapatalım. Kapat diyelim. Tamam. Evet, tabletimiz kapalı konumdayken ses artıya elimizi basılı tutuyoruz ve bilgisayar bağlantı kablosunu takıyoruz.
Evet. Şu bölümde de gördüğünüz gibi bir numaralı ışığımız yeşil yandı ve aygıt yöneticisinde cihazımızı tanıdı. Aygıt yöneticisini şimdilik kapatalım. Şimdi üst tarafta firmware dediği kısma, FV dediği kısma yazılım yükleyeceğimiz imaj dosyasını gösteriyoruz. Gösterdikten sonra Update diyoruz ve yazılım yüklemeye başladı. Şu kısımda bulunan %2, %3 ilerleyen kısım iki defa %100 yaptığında yazılımınız yüklenmiş olacaktır. Yazılım yüklendikten sonra tabletinizi hiç çıkarmayın bilgisayarınızdan, ta ki masaüstü, tabletin masaüstü ekranı gelene kadar. Masaüstü ekran geldikten sonra bilgisayar bağlantı kablosunu çıkarıp tabletinizi aldığınız günkü ayarlarına dönmüş bir vaziyette ve tamamen yazılımları yenilenmiş bir şekilde göreceksiniz. İyi günlerde kullanın. Hoşça kalın.